Çayla güzel bir şeyler söyledi şefim.
Evet, sürprizin geliyor.
Ee, içinde parmesan peynir, dereotu, dolma hazırladım. Ee, ben limon tavuğu Onları harmanladım.
Bekle burada otur. Otur oraya. Otur.
İçine biraz sucuk doğradım.
Al sürpriz.
Saç yaptım. Sonra pastırmalarımı içine
Bunlar nerede bu anlattıkların senin? Deniz Sarayı'nın içinde mi?
Sürpriz. Ay kızımın sürprizi.
Yanmışlığımız anason biraz açtırdım.
Ay Elizan döktü hepsini.
Ee, sos hazırladım.
Evet, zaten Elizan dökmeden yemez. Neyse, burayı yeni silmiştik çok şükür.
Mesela senin tabağın da şık duruyor. Çok şık durmaz mı senin yuvarlak bir tabakta bu tabak?
Al bakalım.
İşte hani sos böyle yanında
Evet, şimdi bize renklerini göster, tamam mı kızım? Bana renklerini söyle.
Evet, inşallah
Bir.
O hangi renk?
Bu.
Mor.
Çok böyle
Ay. Tamam. Hadi başka renk de söyle. Diğerlerini de rengini söyle. Bu hangi renk bu? Başka adı ne bunun? Yellow. Bu?
Hayır hayır değil ama e, yani e, siz demeden önce dedim ki bir bohça gibi düşündüm.
Evet, turuncu. Uy, seni yerim. Evet. Bakalım. Bu hangi renk?
Sağ olun.
Hangi renk?
Sağ olun şefim.
Söyle hadi. Annem söyle ama. Biliyorsun, niye öyle yapıyorsun? Biliyorsun bunun rengini. Evet, aferin sana. Niye böyle yapıyorsun ama?
Afiyet olsun şefim.
Benim olsun mu bunlar? Hadi bana da ver. Ben de yiyeyim hadi bir tane.
Mehmet Şef seni hangi konuda uyardı açılışta?
Bir tane ama.
Neye çalışman lazım dedi?
Hadi bir tane bana da ver.
Karides,
Ağlarım ama.
styling'i çok sever. Yani tabak dizaynını çok sever.
<laughs>
Afiyet olsun şefim.
Ama üzülürüm. Niye vermiyorsun? Bir tane, bir tane.
O yüzden önceden söyledim ya.
Hadi bir tane. Çok teşekkür ederim. Yaşasın. Hmm.
Sen tattın mı?
Sosunu tattım.
Çok güzelmiş.
Yok. Hayır. Lezzeti iyi olup olmadığını nereden biliyorsun?
Hani sosunun tadına baktığım için söylüyorum. İçinde parmesan peynir var.
Hmm.
İçine tuz kullanmadım zaten. Pastırma ile belki oradan dolayı belki tuzlu fazla olmuş Ha yok yani ben kendi tahminimi
Ben bir şey demedim değil mi? Sadece tadına baktım.
Hmm.
söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Genelde
Bir tane daha sarı yiyeceğim.
İyi günler.
Afiyet olsun.
Hmm.
Tabağı çok hassas taşıyorsun. Ne alır tabağı?
Hmm.
Düşebilir şef.
Teşekkür ederim. Şimdi de turuncu yiyeceğim.
Ne?
Ama bana verdin. Benim oldu bu.
Tabağım deniz tarağı şef. Ee, süt ve kremayı çektirdim, parmesanla bağladım.
Ah.
Üstüne iki yüz derecede crumble yaptım. Ee, füme et ve pastırmadan bağlamak, yani parmesanla iyi kombinasyon kurabilmek için. Ee, rezeneleri çok in...
Deniz tarağının üstündeki bu kızarmış olan taraf crumble mı? Toz haline mi getirdin?
Pardon. Ee, yani fırına verip çıtır hale getirdim küçük küçük kesip.
Bakınca.
iki yüz derecede. Ee, rezeneyi çok ince kesip haşladım. Adaçayıyla birlikte bir zeytinyağıyla bağlayıp bir ot püresi yaptım. Tabağı fresh tutmak için. Deniz taraklarını da tavada soteledim.
Nam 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 nam.
Üzerine tereyağı atarak soteledim.
Çok güzelmiş.
Mantolama.
Mantolama yaptım. Bastırdım.
Soteleme başka bir şey.
Pardon, pardon, mantolama.
Evet.
Hadi buradan arkadaşlarına kanalıma abone olun de.
Son olarak da şef salatalık çiçeği ve dereotu kullandım.
Arkadaşlar kanalıma abone olun de.
Bir şey keşfettin mi?
En sevdiğim
Hadi söyle.
yeşilliği de bezelye yaprağı. Tadını da çok seviyorum. Onu da kullandım.
Yok oluyor.
<laughs> Ay kızımın şekerleri. Oy. Hadi kanalıma abone olun de.
En doğru tabak doğru sofrada.
Hadi söyle.
Yani şu ana kadar gelmeli.
Arkadaşlar. Hadi söyle. Arkadaşlar. Söylesene kızım. Neden?
Peki.
Hiç. Niye hiç?
Buna tabak yakışır. Ellerine sağlık.
Hadi bay bay yap o zaman. Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. Bak şekerlerin dökülecek.
Füme ayranı efsane katmadım bugün söyleyeceğim. Tamamen tadından bağımsız olarak
Ay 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 düşeceksin.
ne oldu?
Teşekkür ederim.
Seni yiyeyim ben ya.